Geçtiğimiz üç yıl boyunca dört yüz gram ekmeği bir T L'den hemşerilerimizle buluşturmuştuk. Önümüzdeki iki yılda yine dört yüz gram ekmeği bir T L'den hemşerilerimize sunabilmek için bin üç yüz dönüm tahmini arazi ekmek suretiyle buğdayımızı kendimiz üreteceğiz ve bu hizmetimizi devam ettireceğiz. Önümüzdeki iki yılda da yine dört yüz gram ekmeği bir T L'den ulaştırmak için ihtiyacımız olan sekiz yüz ton buğdayı bin üç yüz dönüm arazide ekmek suretiyle kendimiz üreteceğiz. Genel manada dünyada yaşanan ekonomik kriz, Covid pandemisi tabii ki ülkemizi de etkiledi. Bu manada biz de yerel yönetim olarak yılın gerek on iki ayında hemşerilerimizin iki yüz elli T L market kartımızla herhangi bir ihtiyaçlarını alabilecekleri tarzda yanlarında olduk. Bunun yanında gıda kolisi başta olmak üzere farklı sosyal destek paketlerimizle yine elektrik ve su faturalarının ödenmesiyle bu ekonomik krizde hemşerilerimizle hep birlikte bu zor dönemi birlikte atlatacağız.